Evet arkadaşlar, şimdi Deniz'e kurabiye yapıyoruz.
Malzemeler: 1 çay bardağı organik tam buğday unu, 1,5 çay bardağı pirinç, yumurta sarısı parantez içinde 1 yaş üstü tamamı, yarım çay bardağından zeytinyağı, 1 muz. Bunları karıştırdıktan sonra hamurun içine de karıştıracağız. Bebe bisküvisi olduğu için tatsız ve şekersiz koyacağız. Tuzsuz da olacak.
Şu an karıştırıyoruz.
Bazıları koyuyor. Bir tatlı.
Pekmez koyuyoruz.
Bir tatlı kaşığı. Kaç sene Büşra çocuklara yapardı kurabiye. Hep pekmez koyardı.
Annem yuvarlıyor. Ben de keseceğim. Şu anda hafif bastırıyorum.
Çatalla 25 geçe çıkaralım.
Önceden ısıtılan fırında 180 derece 10-15 dakika bekliyoruz. Tam piştikten sonra çıkarıyoruz.
Deniz'in kurabiyeleri bitti. Bu kadardı. Bakalım Deniz geldiğinde beğenecek mi? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Merakla bekliyorum. Videoyu kapatmadan önce tadalım. Bayağı iyi, güzel. Deniz'i tattırabilirim. İnşallah o da beğenir. Çünkü zaten kurabiye ona yapmıştık. Ezeceğiz, kurabiye vereceğiz. Çünkü dişleri çıkmadı. Daha 7 ayına girecek 15 hafta sonra. Evet. Bu kadar da videomuz. Hoşça kalın. Sizin de yeğeniniz varsa ona da yapabilirsiniz.